Hadi bakalım Greek yoğurt olduk.
Şimdi bir dakika, nereli olduklarını mı öğrenmişler yoksa bu bir sürü hastalık hastalık detaylar var ya. Onlar mı acaba?
Rende var. Aha.
Ananı satayım.
Japon mu çıktım oğlum?
Fal mal verin bakayım şu an, hani inanılmaz kalp gözüm, üçüncü gözüm, dördüncü hepsi açık anasını satayım. Norveç, Danimarka, İsveç, İzlanda anasını satayım.
Arkadaşlar Alper'in Siz size katılsak mesela anladım.
Tek yeteneği. Aynen.
Finali görürsünüz.
İlk tur yanaktan yapacağım, ikinci tur boğazdan.
Nereli sadece? Ben de merak ediyorum.
Her şeyde farklı şaşırıyoruz oğlum, ne oluyor? TepkiKolik tarihinin en farklı bölümlerinden bir tanesine başlıyoruz Enes. Hazır mısın?
Evet.
Oğlum Enes video atıyor mu hiç?
Emin misin?
Evet. <laughs> Bilmiyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Heyecan falan var mı?
Var.
Yani sallama, neyi var?
Yok.
Heyecan, Aynen.
Yok heyecan. Hadi bakalım. Çek.
Öncelikle bir soru sormak istiyorum sana.
Evet.
Nerelisin?
Kastamonu.
İzmir.
Annenin baba mı?
İzmir.
Şehir olarak.
Şimdi yandınız bak bakın nereli, nerelerli.
Hocam şimdi baba tarafı Antep, anne tarafı Aydın. Ama ben İzmir'de büyüdüm. Babamlar Yörük Türk.
Benim baba tarafım Bulgar göçmeni, anne tarafım Yunanistan göçmeni.
Mardinliyim. Aslen Mardinliyim.
Anne baba ikisi de Mardin.
Bizim baba tarafı Ağrı, anne tarafı Sakarya.
Anne baba ve yedi ceddim Mardin.
Yani İzmirliyim. Ana tarafı Bulgaristan göçmeni, baba tarafı Makedonya göçmeni.
Bu ama ne kadar mesela süre önce geldiler buraya, öyle bir bilgin var mı?
Babam benim Üsküp doğumlu.
Adana babam, annem Malatya.
Annem
Ben Ankara doğumluyum. Kardeşim Erzurumlu bir tanesi, bir tanesi de Antalyalı.
Şimdi seninle yüzyıllar hatta bin yıllar önce atalarının nerede yaşadığını göreceğimiz ve senin aslen nereli olduğunu
Ben anlamadım.
Oğlum Tükürüğümü vermedim ben sana.
ya.
Nereden bileceksin?
Heh.
Şimdi vereceksin.
Şimdi vereceğim, nasıl göreceğiz 5 dakikada?
5 dakikada görmeyeceğiz Orkun.
Nasıl?
Bir ay sonra seni burada tekrar misafir edeceğiz.
Allah'ım yarabbim yine selam verdik.
TepkiKolik bölümüne hoş geldin.
<laughs>
Selam verdim borçlu çıktım dedi.
TepkiKolik bölümünün içinden bir TepkiKolik bölümü daha çıkartan koca yürekli Burak Tatlıcı. <laughs> Allah'ım ya.
Nereli olduğunu yüzdelik dilimlerle bulacağımız DNA testi bölümümüze hoş geldin.
Ay hoş buldum. Güzel. Biliyordum zaten ama oralara ait olmadığımı diyor. <laughs> Yok kız.
Çok sevinirim çünkü ben Mardinliyim her dediğim zaman.
Bence sende biraz Tatarlık var Elraenn. Ne alakalı?
Senin neren Mardin lan, böyle Mardinli mi olur falan diyorlar. Diyorum Mardinliyim ne yani. Bildiğim tek şey bu. Şu anda gerçekten nereli olduğumu öğreneceğim sayenizde.
Oğlum ya Adanalı çıkmazsam. Oğlum evlatlık sayılıyorum o zaman, babam Adanalı bir yerde çıkması lazım. Dur bekle, heyecanlandım, gerildim. Ne çıkacağım ben? Bence İtalyanım.
Hangi ülkeye siz daha yakınsınız? Yani hakikaten şunun kültürü benim yaşam tarzıma da uyuyor dediğiniz bir yer var mı mesela?
Kore.
Hangi yaşam tarzına uyuyor ya gerçekten?
Kore abi, Kore. Müziği, özellikle sineması, yemek kültürleri, aile bağları vesairesi bize çok benziyor zaten.
Ceyda senin var mı hiç?
Ben bayağı Türk kesimde net bence böyleyim. Hiç öyle bir <laughs> şeyim yok.
Ceyda'nın hiç coğrafi bilgisi olmadığı için şimdi yanlış bir şey söylemeyecek ama biliyorum ben yani.
Daha kendimi Brezilya.
DNA kitini getiriyorum abi.
Ya oğlum PCR testi gibi bir şey değil değil mi bu ya? Burnuma mı sokacağım?
Merak ettim lan.
Bizi dış güçlere satmıyorsunuz inşallah.
Kopyalıyorlarmış değil mi bizi?
Kolunuzu yapacağız.
Aa. Amerika'ya gidiyor ha. Açıyorum bunu.
Açabilirsin.
Ay çok heyecanlıyım şu anda.
Ben de çıkacak.
Ya beni hep böyle bölümlere çağır ya. Hep cinli minli bölümler çağırıyorsun. Kaş tarama fırçası gibi bir şey var. <laughs> Kirpik fırçası gibi.
Evet birazcık benziyor.
Evet.
Ama onları ağzımızı yanağımızın iç kısmına sokarak 45
Abi bizim testlere biz arkadaşlar bu DNA testi yapan firmaya mail attık. İletişim kurduk. Yollamadılar.
saniye boyunca böyle böyle Yaklaşık yarım saat, bir saat öncesinde hiçbir şey yememek gerekiyordu bunun için.
Oo. Hadi bakalım.
Sen zaten 24 saat
Çok açım abi, çok açım.
Aynı anda toplayayım mı?
Böyle bir challenge hazır mısın Alper?
Şöyle.
Ama 10 tane istedik. 70 bin lira falan <laughs> ediyordu. Ondan dolayı olabilir.
İkili yapabilirim.
Tamam dur. 45 saniye hemen bir tutalım.
Ay çok gizemli hareketler var şimdi. Ben Rus çıkabilirim. Hadi.
3, 2, başlayın. Görüntüler de yani çok hoş değil evet. Bir saniye akıtıyor ama değil mi abi?
Evet ağzım şu an şov yapıyor. Bütün DNA'm burada.
Sür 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 sür. Döndür döndür döndür. Abi sadece
İyice topluyorum.
Köpeğin bir tanesini sürtüp göndersen bakalım ne çıkacak. Bizi yiyorlar mı anlayalım. Adam var ya orada bir tane Steve diye bir adam değil mi? Böyle göbeğiyle oturuyor, geldi gene salakların kutuları diyor. 1000 tane ülkeden göndermişler. Yaz. %65 Yunan.
Kaç günde gelir? Çok beklemem ben, çok sabırsızım.
Sarıyorum.
Ay ya.
Gitsene.
Evet. Ay inanamıyorum. Çok iyi. Evet.
Sevgili İsveçli dostum.
Ne?
Bir TepkiKolik bölümüne hoş geldin.
İsveçli miyim oğlum ben? Ben çok heyecanlıyım abi. Ben nereli oldum senden öğreniyorum ama böyle salak bir şey olabilir mi?
Uykulu bir gündeyiz şu anda.
Evet.
Ya.
Oğlum birkaç ayda benim ırkım değişmiştir lan. Çok uzun, çok uzun ara verdim.
Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. En yüksek yüzde nereliysem ben kendi kanalımda oraya gidip kendi toprağımı, kendi memleketimi, toprağımı öptüğüm bir video çekeceğim.
Geçtiğimiz aylarda sizden tükürük örnekleri aldık. Bunu Amerika yurt
Evet.
Oğlum Steve nerede çıktı? Herkes Steve yazıyor ya.
dışına gönderdik. Orada bilim insanları laboratuvarlarda sizin DNA'nız üzerinde çalıştılar ve DNA sonuçlarınız elimize ulaştı.
Ben mi dedim?
Bu arada ben Amerika'ya gitmedim hayatımda. Tükürüğüm Amerika'ya gitti. Bu da bir şeydir. Demek ki yavaş yavaş gidiyoruz. Aa.
Bak ha, mühürlü. Hiç açılmadı.
Mühürlü falan.
Ha direkt açabilir miyim?
Hayır, açma sakın.
Şimdi kırmızı mürekkeple. Allah'ım çok heyecanlandım. Benim arkadaşlarım şey diyor, İtalyanlara benziyorsun diyor. Benziyor mu? İtalyan mıyım? İtalyan erkekleri de yakışıklı olurmuş.
Ben abi son zamanlarda o kadar çok Karadeniz'de video çektim ki bak 2 saniyede direkt şive geliyor bana.
Ya Enes,
Horon tepmeye de bayılıyorum. Karadeniz'in insanına da bayılıyorum. Trabzonsporlu oldum zaten. Ben kesin abi bir %10 çıkacak Karadeniz'de. Şimdi mesela horon uzaktan kolay gelir. Bilir misin? <laughs> Bilmezsin. <laughs>
Hiçbir fikrim yok. Hatta çıkacak olan ülkeyi bilmiyor bile olabilirim. Benim zaten coğrafyam inanılmaz kötüdür. Yani bir de neresi çıkarsa oraya gidecek olmam şu an yani şey bir sonuç bekliyorum ve oraya gideceğim.
Dark Real çıkar da geç gelir.
Şöyle söyleyeyim abi, çok şaşıracak.
Ya kesin. Yani %100.
En ilginç sonuçlardan birisi.
Hadi ya.
Seninki yani.
Japon mu çıktım oğlum?
Hem senin nereli olduğuna bakacağız. Hem de aynı site üzerinde DNA testi yapan kişilerin senin uzaktan veya yakından akraban olup olmadığını Göreceğiz efendim.
Diyorsun sen.
Yani dünyanın herhangi bir yerinden ikinci, üçüncü derece kuzenlerin çıkabilecek.
Ay çok lazım.
<laughs> Afrika'da falan böyle değişik bir kuzen kabilem varsa ben gidip video çekerim abi.
Aynen öyle.
Giderim video çünkü <laughs> Nijeryalı kuzenlerimle tanıştım. <laughs> Nereden kuzenim ama onların haberi var mı bu durumdan bir de?
Yani sizin orada üçüncü, dördüncü derece kuzenlerinizi de görebileceksiniz. Onlara da bakacağız.
Lan,
Ya Enes Batur kuzenim çıkarsa? Öyle şeyler olabilir mi?
Boş ver Enes Batur'u sen. Amerika'dan böyle zengin birisi belki 3. 4. de kuzenim ve bana kalacak mirası. Bu da bir kanıt olabilir mi elimde?
Vallahi.
Bununla gidebilir miyim? Amerika Embassy'ye.
Çok
Niye abi? Para benim orada. Adam ölmüş yaşlı.
Ya sen niye milletin parasına çöktün az önce?
Akrabayı ne yapayım, tanımadım akrabayı. Bari mirası kalsın üstümüze.
İlk olarak Orkun Işıtmak'la başlıyoruz. Orkun'un aslen nereli olduğuna bakacağız.
Ha.
Bakalım. Nereden yürüye yürüye gelmişiz. O göç nerede yapılmış?
Bu şimdi harita Orkun'un nereli olduğunu mu şey yapıyor?
Evet, sol tarafta da yüzdelik dilimleri yazıyor.
Hayda, Orkun bayağı Yunan çıktı ya, değil mi?
List.
Aa, Orkun Avrupalı
Avrupalı çıktın karşım.
%84 inanılmaz bir oran Avrupalı oldu.
Bayağı Avrupalı.
%57 Yunan.
Zona 48. ay.
%84 Avrupalı.
Güzel. Güzel, enteresan. Tamam o kadar da böyle pörçük değilmişim lan. Sen beni bir korkuttun başta. Avrupa'yı da şöyle bölmüşler. Güney Avrupa'da Yunan ve Yunanistan ve Balkanlarım %57. Hadi bakalım Greek yoğurt olduk.
Aynen öyle.
Aa, Atilla Taş mıyım oğlum ben?
<laughs> Senin Yunanları iteledik Orkun şu anda fark.
Beni Yunanlılara itelemeyin lütfen. Ben memleketimden çok memnunum. Beni itelemeyin.
%70, %57 Yunan Orkun.
Oha, İtalya kaç? %26. Neresinden Yunanistan? <laughs> Hangi şey? Abi hiç gezmemiş bunun sülalesi. Benimkiler inşallah böyle yayılmıştır etrafa falan.
Ya saçmalamayın lan amına koyayım.
Bir Rusya'dan gelsin, bir Afrika'dan gelsin.
Evet oğlum, mixlenirse böyle DNA'lar ne kadar çok mixlenirse o kadar kaliteli DNA çıkar bence.
Ya ben de yaptırmak istiyorum ya, merak ettim ya.
Vay, İtalyan kardeşim benim. İtalyan erkekleri yakışıklı olur. Orkun'a yakışıklı olmayan tarafından <laughs> şaka yapıyorum.
Aa, İtalyan %26 İtalyanmışım. Bana İtalyanlara benziyorsun diyorlardı. Bak artık tescilli İtalyanlara benziyorum. %26 İtalyanlara benziyorum. Come ti chiami? Mi chiamo Orkun. Come stai? Molto bene. Ben İtalyan dili edebiyatı okudum ya.
%9 buralı.
Mezopotamya. Yani buralı değilsin.
Evet, gerçekten öyle.
Net.
İndülüs. Ha, bunlar önemli değil.
İndus.
%2. Yani genel olarak şurası işte.
Önemli olan şu.
Burası ne oluyor?
Balkanlar.
Balkanlar. %57 Balkanlar.
Evet. İtalyan çıkması da İtalya'ya bağlanmış.
Hemen dibinden de İtalya işte. İlginç.
Kuzey Avrupa şeyi var. Letonya, Litvanya tarafı. Bir de şurada Pakistan tarafında, Tacikistan tarafında bir hareketlenme görüyorum. Yani acaba kim bilir buradan ne almış Orkun mesela? Oradan hangi özelliğini Tacikistan ve Pakistan'dan almış?
You like
Pakistan'dan şimdi İtalya diyor, İzmirli çocuk.
Bu o yüzden çok şaşırtmadı.
Ama İtalyan oldu.
Bir muhabbetimiz yok. Ama iyi bir çocuk. Öyle ben böyle tipleri severim ya. Hani kimse barışmışlar Enes'le Menes'e de. Enes'le falan fotoğraf attılar. Barışmadılar mı? Enes'le kim barıştı?
Herkes de barıştı orada.
Aynen iyi yaptın be Orkun. Aman boş ver. Orkun evlendi değil mi ya?
İkinci kişiye geçiyoruz abi.
Sosyal medyada ben abi o.
Şeyda Erdoğan. Hemen Şeyda'ya da şöyle bakalım.
Şeyda. Şeyda nereli olabilir? Bir saniye, ben bakmadan tipinle bir analiz yapacağım.
Tamam, bakma abi.
Bakalım iyi miyim DNA konusunda? İranlı ya da Mısırlı olabilir. Görünüş, hissiyat, yaşam tarzı, gerek lifestyle dokunuşları bana Mısır Bir firavun vibe'ı var yani.
Bir firavun.
Hani güçlü, Kuvvetli.
şöyle hemen.
Var mısın yok musun hep yapılırdı bu.
Evet.
Ay çok heyecanlıyım Allah'ım.
Evet, şimdi geldik sonuçlarımıza.
Dedim ben sana Orta Doğuluyum abi işte.
Evet, hem de %73 gibi.
Biliyordum. Abi biliyordum zaten, biliyordum yani. Orta Doğu aynen öyle.
Şeyda'ya bakalım. Oha, Şeyda'ya bak nereden gelmiş.
Al sana mix.
Aa, gerçekten tam bir mix. Güney Kore bile var Şeyda'da. Güney Kore'ye ne zaman gittin Şeyda?
Bu arada İran, okey, İran'da yine varız.
İran'da yine varız.
O konuda haklıyım.
Bir göçmen tarafı var.
%15 bir Balkanların var. Şimdi.
Bu arada yayılımı çok az ha.
Ama Malta mı?
Öyle.
%7 Malta ama genel olarak hani baktığın zaman yine Anadolu çocuğu bak. Hafif İran'a doğru kaymış.
Korean Peninsula çıktı. Bak %1 bir çekik.
Ayol. Harbiden ne alaka mı? Orada ne alaka ya bu? Da.
Aa.
Beni hiç şaşırtmadı.
Nasıl şaşırtmadı abi? Nereye? Güney Kore falan var.
Güney Kore dediğin şey zaten Moğolistan'a çok yakın. Yani bunlar ayrılmıştır, birbiriyle birleşmiştir, o bu falan filan.
Chat'te Dwayne var. Bir yenileyin sayfayı.
Şimdi Moğolistan'dan çıktı, aşağıdan Afganistan'dan gelmişler işte.
Şöyle bir şey çıktı mı mesela %50 şurası, %20, %30, yani böyle daha yüksek değerlerle, yoksa bir %80'den sonra mı küçülmeler başlıyor?
Normal aşkım.
Yani mesela büyük
eşit dağılım olduğu için bütün bir tane Kuzey Rusya'da
var. Çok şaşırtmadı.
Yunan kaç? Oğlum
hızlı geçiyorum buraları.
Yüzde kaç?
Sana çok şaşırdım. Ne alaka?
Ya Kore'ye bak.
Benim de iyi aşçıysanız.
Yine torunu muyum, değil miyim? Olacak.
Arkadaşlar Koreliyim, Moğolistanlıyım, Orta Doğuluyum, hafif Malta, her şey var ya. Her masa.
Vallahi ha buradan bakıyorum.
Ha, Alper Rendelik.
Açıyorum izninizle. Ne diyorsun ya?
Aa, Alper bayağı %95 Middle East, North Africa çıkmış. Doğru çıkmış.
%95 aslında ya.
Tam bir Orta Doğulu.
Evet, tam bir Orta Doğulu diyebiliriz.
Alper çok dolaşmamış ya. Şu Anadolu civarlarında takılmış. Hiç gitmemiş mi Amerika'ya falan?
Ticaret yapmış
Abi o Alper ne yaptın ya? Asya yok, bir şey yok. Genler hiç karışmamış Alper'in.
Anadolu erkeği harbiden öyle.
İlk burada oluşturulmuş bunun ailesi.
Evet. %95 buralısın kardeşim.
%95 Orta Doğu.
Orta Doğulusun daha doğrusu.
%95.
O yüzden habire Dubai'ye gidiyor. Özüne doğru gidiyor herif. Anladım şimdi.
Çekiliyor, çekiliyor, anladın mı çocuk?
Bende de mi böyle %90? Ulan benim bölük pörçük dedi yüzde. Adam nasıl %95 çıkmış ya? Net.
Oha, ben çok en renkli benim şeyde, bu şeyde tabloda.
Yani siz full dolaşmışsınız.
Ben harbiden Ve hani şey
Çoğalmışsınız.
herif hiç kopmamış bile ya.
İç içe geçen kümeler var hani. Böyle bir sürü kesişim noktaları var.
Osmanlı toprakları bu arada.
Osmanlı haritası gibi.
Evet Osmanlı haritası yani resmen Osmanlı haritası bu. Sadece yukarısı yok işte, Kırım mırım yok. Onun dışında bildiğin Osmanlı haritası bu.
Osmanlı torunuyum hep söylerim. Gerçekten Osmanlı torunuyum ya.
Süper abi.
Evet.
Bayağı eski insanlığın ilk yerlerinden.
Aynen öyle.
10 numara.
%22 Northern Levant dediği de Lübnan ve Filistin tarafıymış. %22 de gerçekten
İpek yolu.
Dedi ki ben çıktığım topraklara gideceğim. Halbuki ben
aileden yüzde
Ben çıktın Alper. Aa, gidiyor gerçekten.
Gidiyor.
Türk Türkiye benziyor gerçekten. Çıkıyor gidiyor. Sonra bu aktarılıyor aktarılıyor.
Tunus, Libya, Mısır, Irak, Suriye. Ta falan da var.
Aha dur bakayım.
Kırgız mı diyorsun?
Tamam doğru çıktı bak.
Vallahi doğru çıktı.
Şaşırtmadı.
Şaşırtmadı. Şimdi %78 Anadolu. Southern Levant neresi lan? Aynen Kazakistan çıktı bak. Normal abi. Çekiklik oradan geliyor.
Evet ama Fırat'ta çekiklik var.
Kazaklar. Dur ya.
Kazakistan, Kazak dedim. Aha, oğlum Ben her zaman söylerim. Ben insanın göz bebeğine baktığım zaman
Yok, evet. Şunu
yani Kazakistan dedim, Kazakistan çıktı. Kırgız mı diyorsun?
Olabilir. Çekik gözlük var.
<laughs> Nereliymiş bakayım? <laughs> Nereliymiş benim güzel ev? Aa! Grönlandlı çıktı lan. Oğlum asıl Viking bu. Nasıl ya?
Maşallah. O da bir böyle böyle gidip bir gelmiş. Ama
Neresi şeyde orası? Hadi bir coğrafya quiz yapalım.
Abi ay işte Kanada'nın üstü moruk.
Ha.
Fırat Amerika'yı fethetmiş.
Allah Allah.
Ne oluyor? Ne oldu? Grönland.
O!
Ne oldu ya?
O! Eskimo muyum lan ben? Demek Eskimo'lar Türkmüş. Grönlandlıyım. Nasıl olabilir abi böyle bir şey? Bir dakika. Inuit mi?
%1'den küçük olan şeyi şu an kabullendi farkındaysanız.
Inuit, Inuit. Nasıl olmuş bu?
Kime soracağımı bilmiyorum şu an. Bunu
Ben de aileden kime soracağım? Ben de Inuit neresiymiş abi?
Nereli Fırat abi şeyde Türkiye'de yani? Sallıyorum Tokatlı ya. Buzuldan o Tokat'a mesela nasıl bir yol gidildi yani ve araba falan da yoktu o zamanlar. Yürüdünüz mü yani? Çok da zor çünkü deniz meniz var arada ya. Okyanus, çok büyük okyanuslar var yani.
Eskimo oğlum adam. Bering Boğazı'nın öbür tarafı. Eskimo'ların da Türk olduğuna dair tezler var. Bering Boğazı'ndan oraya geçiyor diye. Dedeleri onun yürüyerek geçmiş. Bering Boğazı kışın kuzey yarımküre buz tutuyor. Yürüyerek geçilebiliyor. Aslında iyi video da götümüz donar herhalde.
En üstten gidiyorum abi. %78 Orta Doğu ve
Tamam Fırat'ı öğrendik. Ceyda.
Abi ya espri sev. Şey olarak
Biz Orkun... Aa, bakın dediklerim çıktı işte.
Çüş Ceyda.
Biz Orkun'la kardeşiz.
Evet bu arada.
Birebir Orkun'la kardeşiz.
Akraba çıktılar.
E bu Orkun'un ki olmasın oğlum.
O yüzden kendisini çok sevdiğimi şu an.
Gerçekten enteresan bir sonuç.
Abla Avrupalı çıktı. Aa ablanın Türkiye ile alakası yok ayol. Abla Orta Doğu'yu görmemiş.
Helal olsun diyorum. Çünkü gerçekten...
Baba ben gidiyorum. Artık bu işi yapacağım anasını satayım. Ben bak vallahi fal mal verin bakayım şu an hani inanılmaz kalp gözüm, üçüncü gözüm, dördüncü hepsi açık anasını satayım.
Türkiye yok harbiden.
Norveç, Danimarka, İsveç, İzlanda anasını satayım. Yemin ederim insan kurgu zanneder bunu.
Oğlum sakin ol lan.
Abi nasıl sakin olayım ben?
Alper sakin ol oğlum.
Yani biraz daha devam edersek hani seçilmiş kişi olduğumu düşünmeye başlayacağım. Nasıl sakin olabilirim ya?
Oo. Ceyda hiç Türk değil.
Ceyda sıfır abi.
<laughs> Ceyda hiç Türk değil.
%0.
Polonyalı, İtalyalı, Malta.
Abi bu kadar olur mu? Bu normal bir şey mi?
<laughs> Tamam oğlum, Tamam sakin ol.
Sen fazla gaza geldin.
Sakin olun.
Bir saniye bak. İsveçli arkadaşım. Bir saniye. Herkesi burada. Aa.
Senin dediğin doğru çıktı.
Benim dediğim doğru çıktı.
Sizinkiler Balkanlardan göçmüşler.
Bizde Slav falan.
%43.
Bak ben dedim ama.
Slav.
Var var bizde var öyle şey.
Artık var burada.
Bak %43 Balkansın. %24 İtalyan.
%6 Malta.
Çok merak ediyorum ya.
O Viking kanı var.
C.
O dönemde dedeleri.
İtalyan erkeği Enes Batur'u bekliyorum ya.
Uras abiden beklentin nedir?
Uras abiden beklentim.
Şaşıracaksın çünkü.
Uras abi Asya olabilir mi? Gözleri biraz çekik.
Editler çok iyi.
Evet. Oha, bana abi pasaport vermeleri lazım.
Uras abi bir yerli değilmiş ya.
Uras abi %100 Avrupalı abi.
Ne diyorsun ya? Uras abi vay arkadaş.
Yani %87 Yunan.
Nasıl ya?
%100 Avrupalı.
Uras abi Orta Doğulu ya, Türk ya.
Aha.
Oha.
%100.
İlk defa çıktı bu. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Benden daha Avrupalı.
%100 ama Avrupa. Birazcık da azıcık da buraya kaymış böyle Indian'a da.
Avrupa. Nereli bu arada Uras normalde biliyor musunuz?
Göçmen demek ki onlar da. Çünkü bak göçmenlerde hep aynı şey oluyor abi.
Çünkü
İtalya, Macaristan ve Bulgaristan tarafını işaretliyor. Herkes de aynı.
Nasıl ya? Çok enteresan. Bir de Bangladeş biraz var. Yunanistan ve Balkanlar %87. Adam baya gerçekten Türkiye'yi hiç sekmeden sol üst taraflarda. İtalya'da var.
<laughs> Oradan nasıl geçtiler değil mi?
İtalya'da %5. Vay be.
%100 Avrupalı çıktı adam. %80 Yunan çıktı. İtalyan çıktı. Abi sen Yunan.
Abi sen Yunansın ya.
Nestereli.
Aa.
Hazır olduğunda açabilirsin.
Kankam gerildim bak.
Adam harbiden İspanyol çıktı.
Hiçbir bok yok. <laughs>
75 Orta Doğulusun abi.
Orta Doğu mu? Ben bayağı da almışım. Bak bak bak. İtalya'da var bak İtalya.
Enes'te %12-13 civarında bir Kırgızlık var. Yine İran, Türkiye oralarda yine varız tabii %66. Yok.
<laughs> Ne oldu lan zor?
Yani evet ama olsun.
<laughs> Ne oldu? Üzüldün, ne oldu oğlum?
Yok zaten Enes'i ben hiçbir zaman anlayamadım.
Kardeşim ya, akraba çıktık gene. Ama o Enes'e de değişik bir şeyler var orada. Finlandiya falan var.
Var var.
Yine Orta Asya ve Kuzey Afrika'mız %75. Ya bak Europe geldi. Oradan %9 Enes'te de var. Yine şey Yunanistan ve Balkanlar.
Yalnız Enes Batur tutturdu gene ha.
%6 İtalyanlık var. Baltık'tan %5 gelmiş. A Finlandiya var %4.
Fullmiş. Yunanistan, İtalyan, İspanya. Oğlum Litvanya,
Bak %5 buraya ya.
Mesela şu an.
Ama
hepimiz
Var. Oradan herhalde.
Oğlum benim baba tarafı 7 nesil Ağrı ve üstü amına koyayım yani. Benim ne işim var kuzey taraflarında?
Belki anne tarafından geliyordur.
Finlandiya, Estonya ile bir karışmış. Sonra oradan uçakla seyahat etmişler. Çünkü yol üstünde hiçbir yer yok. Uçakla bunlar Anadolu'ya gelmiş. Şurada ne alaka bilmiyorum. Bunlar kafayı
Benim babaanneden çıkar, rahmetliden. O çünkü yüksek ihtimal göçmen o. Renkli gözlü falan zaten. Rusya taraflarından gelmiş olabilir. Emin değilim. Birkaç tane farklı dil de biliyordu o.
yemiş ama. Burada yaşarken niye Anadolu'ya geldin? Sıkılmışlar ve kavim herhalde. Buradan göç etmişler böyle böyle. Kavimler göçü olabilir mi acaba?
Olabilir.
Kavimler
Yok ya, bence Rusya çıkmaz Rusya tarafları ya.
göçünde gelmiş bunlar da. Ya ben aslında şeyi biliyordum. İtalya ve İspanya ben diyordum okey ama İtalya ve İspanya çıkması beni zaten... Ben bunu...
İsim çıktı burada.
Aa, Mehmet Emin okuyayım mı?
Bir dakika, benim Böyle buzullardan.
Bu ne lan? Bir dakika, bu ne?
Ana isim çıktı burada.
Aa, Mehmet Emin okuyayım mı?
Bir dakika, benim bunlar.
Ha, senin mi?
Ayça Mazman. Nereli bu arkadaş?
Yerini kendisi yazdıysa aşağısında gözüküyor abi. Büyük ihtimalle yazmamış. Senin 3.
Not problem.
veya 5. dereceden kuzeninmiş bu.
Ana!
İyi, yakın aslında.
Emrah Karakaya kim? Emrah Karakaya. Kimsin sen? 3. dereceden kuzenim olabilir misin?
Mr. Abdullah Abdurrahman Alkuhayli.
Evet.
Selma Letem gibi bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Birinci dereceden kuzenin abi. İnanılmaz bir şey. Bak ilk defa böyle bir şey.
Hadi be, birinci dereceden kuzenim.
İlk defa böyle bir şey gördüm.
Gerçekten ben iletişime geçeceğim.
Tamam.
Bu videonun devamını merak etmek isteyenler ne diyorum ya?
Selma.
Bu videonun <laughs> ilk önce bir istesinler.
Merak etmek isteyenler. Aynen.
Sonra yeterli merak ettikten sonra benim kanalıma girip bu kuzenim Selma ile tanıştığım videoyu bulabilirler.
Oğlum çok enteresan olur ya.
Bak gerçekten bunun peşine düşeceğim. Selma var mı birinci derecen başka?
Abi yok, sonra 3. dereceye
3 de olur, 3 de olur.
Naval Al Savaf olur.
Boş ver onu. Özgür Altan var mesela.
Boşver.
Yavor Nemçor muyum? Nemçov muymuş benim akrabam?
İkinci veya dördüncü dereceden kuzen. Burada ikinci dereceden kuzen demek aslında bayağı yakın demek.
Oğlum teyze kızı gibi bir şey.
Evet.
Recep'le neyimiz tutuşmuş? Bir dakika, hemşin diyor oğlum bu şey.
Fındıklı.
Hayır, hemşin şey. Karadeniz.
Evet, fındıklı diyorsun.
Kaçkarların orası.
Oğlum yine Karadeniz.
Yine Karadeniz'de çıktım mı ben oğlum bir yerden? Bana DNA'sı en çok benzeyen dayılardan bir tanesinin ailesi Hemşinliymiş. Oğlum benim Viking şeyine çek, biz Hemşin'e gittik ya. Biliyordum ben, var benim içimde.
Böyle soyadı önemli, Bill Gates'in böyle bir yakınından.
<laughs> Bu da para kovalıyor hala.
Oğlum soyadı Karadağ, Karadağ. Belki mafyatik bir kuzenim de olabilir. Bilmem ne oğulları falan, onu arıyorum. Ben senin kuzenimdim derim görürsem. Yok kanka. Kuzen.
Yorumlara, Rüya izliyorsan yorumlara.
Rüya. İmirzalıoğlu var sizin akrabalarınızda bak. Rüya ile akrabalarınızın soyadlarında İmirzalıoğlu var. Kenan Bey bir video çekemez miyiz?
Aynı zamanda Mirzalıoğlu da var. Bu arada bunlar bence Türkiye'den arkadaşlar bunlar.
<laughs> Alper Rende var.
Nerede?
Aha.
Ananı satayım.
Ne diyorsun ya?
Ne ya, yok artık.
Ama şaşırdım. Alper.
Ne diyorsun ya? Kaçıncı
Nasıl lan?
Dördüncü dereceden kuzenim miymiş benim Fırat abi?
Fırat Albayramlı abi. Bayağı akrabasınız.
Abi yani gidip sarılacağım ben ya.
Yalan ya.
İnanamıyorum.
Alper ne alaka ya? Aa
Mümkün değil lan. Denk gelmem olur ama.
kardeşim akraba. Alper bunu gördü mü?
Yok daha gelmedi bu hafta.
Gösterirsin bak bakalım orada kim var diye.
Peki şey bizim haritamız benziyor muydu? Bakıyorum benziyordu. Vay abim benim ya.
Abi, Orta Doğu Türk sen de aynı şekilde abi.
Ben yok hep oldum olası hep çok sevmişimdir Fırat abi.
Kan çekiyor.
Kan çekiyormuş meğer. Vay be çok şaşırdım ve sevindim. Çünkü Enes'le de akraba çıkabilirdik.
Adamir.
Adam.
Oo, 3. dereceden çıktı.
Aha Adamir. Bunu ben ekleyeyim Instagram'da.
Eliska, Slavka, bilmem ne.
Bak.
Evet sen ama o taraflardan yani.
Bir dakika yavaş ya.
Ya tamam biz bunu evde bakacağız zaten.
Seninkini 8 saat inceledik, benim bir tane kuzenime bakamıyoruz ya.
Al o zaman. Tamam. Tamam bak kuzenlerine tamam.
Bu nedir abi? Ben bakıyorum Orkun benim kuzenim. Ben inandım buna şimdi. Buradan çıkacak. Ama artık kaç sayfa gideyim olmaz.
Aratma vardır aşkım.
Tabii canım öyle zaten. Ferir. Ben de kan bağı olarak söylemiyorum.
İsim aratıyor. Orkun Işıtmak kuzenim mi? <laughs> Nasıl akraba?
Bir makyaj yap.
Alper orada.
Alkışlarla bitiriyoruz.
Ben de istiyorum hepsinden DNA ya.